Arazi toplulaştırma, tarım işletmelerinin sahip oldukları küçük, parçalı ve dağınık arazilerin modern tarım işletmeciliği esaslarına uygun biçimde birleştirilmesi, şekillendirilmesi ve yeniden düzenlenmesidir. Daha az zaman, iş gücü ve sermaye kullanımıyla üretim faktörlerinden en iyi biçimde faydalanmayı hedefler. Böylece tarımsal üretimde verimlilik artar ve kırsal kesimdeki hayat standartları yükselir. Toplulaştırma projeleriyle taş toplama, tesviye, kapalı drenaj, tarla içi yol yapımı gibi geliştirme hizmetleriyle üretim maliyetlerinin düşmesi, dolayısıyla verimin ve gelirin artması sağlanır. Mülkiyet sorunlarına çözüm üretilir, verimli atıl tarım arazileri tekrar tarıma kazandırılarak çiftçilerin toprağından kopmaması, daha iyi koşullarda üretime devam etmesi sağlanır. Köy merkezi ile parseller arası yol mesafesinin azalmasıyla ulaşımda, parsellerin büyümesi ve şeklinin düzelmesi sebebiyle de sürüm ve hasatta tasarruf sağlanarak en az yüzde yirmi beş gelir artışı elde edilir. Yol ve su geçit hakkı problemleri önlenir, sulama randımanı yükselir. Toplulaştırma sayesinde hisseler ayrıldığından ortaklık sorunları, arazi sınır anlaşmazlıkları ortadan kalkar. Her parsel yola kavuştuğu için sosyal huzur sağlanır. Doğal drenaj hatları birleştirilerek ekolojik koridorlar oluşturulur, doğal alanlar korunur, sera gazı salınımı azalır. Toplulaştırma projeleriyle birlikte yapılmakta olan yüzey tahliyeleriyle su erozyonu önlenir. Islah çalışmalarıyla taban suyu seviyesi düşürülerek tuzluluk ve alkalilik engellenir. Bu da verim artışı sağlar. Arazi toplulaştırma, az parsel, geniş tarla, her parsele yol, zamandan ve yakıttan tasarruf, iş gücü ve işçiden tasarruf, işbirliği, arazi kullanım planı, modern tarım, ekonomik işletme, sosyal huzur ve gelir artışı sağlar. Şunu çok iyi biliyoruz. Birlik ve beraberlikten kuvvet doğar.